Vatandaş halk için yaparız.
Halkın çocuğu diye geç.
Ben halkın adamıyız biz. Yalanla işimiz olmaz. Bu zamana kadar ne anlattığımız hep çıkmadı mı? He? Fazla çıkar, eksiği çıkmaz. Ben bunu biliyorum. Böyle de devam ederim. Yine söyleyeceğim zaman gösterir her şeyi.
Aday olmayı düşünüyor musun?
Nasıl? Halk isterse olabilir. Halk isterse olabilir ve şimdi şu desem bu desem hep yalan olur. Şimdi karar vermemiz halk verir. Önce Allah.
Nasıl?
Ben görmedim yani, duydum.
Nasılmış?
Gene de yalan değil ki benim söylediğim. Doğru mu? Halka kendi karar versin. Ne söyledimse hepsi çıkmıştır zamanıyla, her şeyi açıklamışımdır. Yine halkın yanındayım.
Parti var mı?
Benim partim yok, ben bağımsızım. Onun bunun çocuğu değiliz de, hatta bir slogandan vardı, gazeteler hep bastı bunu. Kendinize iyi biliyorsunuz bunu.
Evet.
Kimse deli dedi, kimse akılsız, akılsızı gördüler yani zamanında. Anladın mı? Böyle her şeyim açıktır. Ben bu arada milletin pisliğini temizliyorum. Ekmeğimin davasındayım. Varsa benim gibi yapabilecek hodri meydan. Yani ne denirse aynısı fazlasını yaparım. Adam bir koyduğu zaman 10 götürür. Halk götürür bunu. Biz değil. Biz demek Allah'a mahsustur. Bu kadar basit.
Peki, teşekkür ederim.
Bir şey değil.